Merhaba. Bu erkek bebek için ördüğüm yeleğin patiğini birlikte örelim. Daha önce bu modelin patiği örülmedi sanırım. Birlikte deneyelim isterseniz. üç numara şiş kullanıyoruz. yetmiş ilmek ile başladım. Ters yüzden bir sıra haroşa örüp geldim. Şimdi şu köşedeki artırmalarımızı yapacağız. Bir sıra beraber örelim. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinciyi örüp parmaktan artırma yapıyoruz. yirmi iki ilmek öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ilmek ördükten sonra yine parmaktan artırma işlemi yapıyoruz. iki ilmek daha örüp bir artırma daha yapıyoruz. Tekrar şuraya kadar yirmi iki ilmeği örüp şurada da bir artırma yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, altı, on yedi, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Burada iki ilmeğimiz kaldı. Başta da yapmıştık ya. Bir ilmek bırakıp ikinci örüp artırmıştık. Yine öyle iki ilmeğimiz kaldı. Parmaktan artırma yapıyoruz. İki ilmeğimizi örüp bırakıyoruz. Şimdi Bu şekilde beş tane artırma yapacağız. Toplamda altı sıra haroşamız olacak. Sonra tekrar devam edelim. beş sıra haroşa ördük. Şimdi bu altıncı sırayı tekrar size göstermek istiyorum. Şu artırma kısımlarını daha iyi anlamanız için. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. Bakın burada artırma yeri belli oldu zaten. Bu tarafa doğru parmaktan artırma yaptık. Devam ediyoruz örmeye. Biraz hızlı öreyim. Zamandan kazanmak için. Artırma yerine gelince belli oluyor zaten. Bakın burada bir üçgen çoğalma olmuş. Buraya yine parmaktan artırıyoruz. Bu kısmı bu tarafa, bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa. Burayı da bu tarafa doğru artırmıştık. Bu şekilde beşer tane artırma yaptık. Toplamda yetmiş ilmeğimiz olacak. Ondan sonra artırmayı bitiriyoruz. dört sıra daha artırmadan haroşa örüp şuradaki ön kısımdaki modelimizi koyacağız. on sıra haroşamızı örüp tekrar geliyoruz. Şimdi ben size on sıra haroşa demiştim ama on küçük gibi oldu. Bir sıra daha ördüm. on bir sıra haroşa yaptık. yirmi dokuz ilmeğimi ördüm. Bu orta kısma geldim. Şimdi şu modelimizi koyacağız. Şu arada üç ters, altı düz, üç ters olarak modelimizi koyacağız. Şimdi üç tersimizi örüyoruz. altı tane düz. yirmi dokuz haroşadan sonra üç ters, altı tane düz, iki tane ters, üçüncü tersle buradaki ilmeğin bir tanesini keseceğiz. Şu aradaki dönme işlemlerini yapıyoruz. Kestik. Geri dönelim. Buradaki ilmeği şu şekil değil de şu döndürerek alıyorum ki burası düzgün dursun.
İki tersimizi ördük. Burada düzü düz, ters ters olarak ilerliyoruz. Şimdi üç düzümüze geldik. bir, iki. Bununla son üçüncü düzümüzle yandaki haroşadan kesiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Burada da az önce şuradaki gibi döndürmüyoruz da bunu da bu taraftan alıyoruz. Bu şekilde düzgün dursun. İki tersimizi örüyoruz. Üçüncü tersi haroşaları kesmekte kullanıyoruz. Bu ortadaki altı tane düzümüz yine devam. Kaçırdık. İlmeğimizi düzeltelim. Bakın yine bununla buradaki haroşayı kesiyoruz. Son ilmeğimizle. Yine geri dönüyoruz. İpi bu tarafa çevirip devam ediyoruz. Bu araya aradaki mesafeyi örüp iki sıra haroşa örüp tekrar düze dönüp gelelim. Buradaki düzümüzü ördük. İki sıra haroşa yaptık. Buralardan keserek yine. İkinci düzümüzü ördük. Bu arada şişimizin baş tarafında yirmi bir ilmeğimiz var. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir. Bu sırayı da ördük. Şimdi ters yüze geçip şuradaki haroşamızı yapacağız. Yine bu kesme işlemimizi yaptık. Geri döndük. İpi çevirip alıyoruz. Haroşamıza devam.
Buradaki kesintimizi de yapıyoruz. Bakın şimdi. Düzü ördük, haroşa, düzü ördük. İkinci haroşanın ilk sırasını ördükten sonra buradan devam edeceğiz. Şimdi arka yüzdeyiz. Buraya on iki tane ilmeğimizi öreceğiz. on iki ilmeğimizi ördük. Şu modeli koyacağız ama tersten koyuyoruz. iki tane düzümüzü örüp sekiz tane ters, iki düz. Şuradaki haroşamızı yapıyoruz. İkinci haroşamız. Sonra tekrar düz örgüye dönecek burası. Aradaki iki düzümüz. Burada bu açıklık olmasın diye yine bir tane kesintimiz var. Bunu ters olarak keseceğiz. Modeli de koyuyoruz ya aynı zamanda. iki, üç, dört, beş, altı. Şuraya iki düzümüzü yapıyoruz. Kalan on iki ilmeğimiz yine haroşa. Şimdi ön yüzden size göstereceğim. Daha iyi anlamanız için. Evet, şimdi, şimdi ön yüze geldik. Buradaki kesintilerimiz bitti. Artık bu bilek kısmını öreceğiz. on iki tane haroşamızı ördük. iki ters, altı düz, iki ters, altı düz, iki ters, altı düz, iki ters, on iki haroşa olarak şu kısmı yapıyoruz. Bu modeli koyduk şimdi. on iki haroşamı örmüştüm. iki ters, altı tane düzümüz, tekrar iki ters. Bu haroşaları düze çeviriyoruz yine. Oradaki iki sıra haroşamızı ördüğümüz için yine iki ters, altı düzümüz, Buraya iki ters. Baştaki gibi on iki haroşa kaldı burada. Şimdi bu şekilde şu kısmı örüp dört sıra örünce burgumuzu yapacağız. dört sıra düzümüzü ördük. Şimdi burgu işlemini yapalım. Baştan bu iki tersimizi örelim. Burguyu şu şekilde yapacağız. altı ilmeği çıkarıyoruz. Şu üç ilmeği öne, şu üç ilmeği arkadan alıp, bunun için aparatlar oluyor. Onları kullanabilirsiniz. Evet. İki tersimiz, aradaki düz örgümüz, altı ilmek, yine iki tersimiz. Bunu da şuranın tam tersine, burayı arkaya üç ilmeği, bu üç ilmeği öne alıyorum. Burguların aynı birbirine bakması için iki tersimizi örüyorum. Haroşayla yine devam edeceğiz. Bakın burgularımız oldu. Burgularımızı yapmıştık. Birinci burgu, ikinci burgu. Şimdi ters yüze geçip buradan şu kısım haroşaya devam edeceğiz. Buradan haroşa, buradan da haroşa devam edip iki sıra örüp ipi geçireceğimiz yerleri belirleyeceğiz. Burgularımızı bitirdikten sonra iki sıra haroşamızı ördüm. Şimdi ipi geçireceğimiz yerleri yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. dört ilmek öreceğiz. üç, dört ile beşi kesiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ile altıyı kesiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ile altıyı kesiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş ile altıyı kesiyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Şimdi tam orta kısma geldik. Burada dört ilmek örüyoruz. Artırma yaptıktan sonra dört ilmek ördük. Şimdi buradaki işlemin tam tersini yapıyoruz. Önce artırıp sonra kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Artırıyoruz, kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Artırıyoruz, kesiyoruz. Bu şekilde sonuna kadar yapacağız. Artırdık, kestik. dört ilmeğimiz kaldı. Onu da ördük. Aynı başta da öyle olmuştu. dört ilmek, dört ilmek bu şekilde bitirdik. Şimdi arka yüzden yine haroşa örüp bir, iki, üç, dört sıra haroşa yapıp kesme işlemini yapacağım. İlmeklerimizi kapatıp patiğimizi bitirelim. Bu şekilde. Bu şekilde hepsini kapatıp dikme işlemine geçip birlikte ipini de örelim. Patiğimizi bitirelim. Patiğimizi ilmeklerini kapattım. Şimdi dikelim. Tersine çeviriyoruz. Bu şekilde. İlk ilmekten alıp Her şurada gördüğümüz bir karşıdan bir bu taraftan bu şekilde patiğimizi dikelim. Şu tek tek alarak da gösterebilirim. Şundan ve bundan alıp geçiriyoruz. Bundan, bundan alıp geçiriyoruz. Böyle dikelim sonuna kadar ipini yapalım. İpimizi örelim. üç numara tığım var. üç zincir çekeceğim. iki, üç. Buraya fıstık örgü yapacağız. Ortadaki zincirimize batıyoruz. Şuradaki ipimizi de bu aradan yürütelim. Şimdi ikinci bir kat ip kullanacağım. Zincir çekerken kalın olsun, ipimiz düzgün olsun diye. Bu ipi de yine zincir çekerken yürütüp kaybediyorum. Bu şekilde zincirimizi istediğimiz uzunluğa gelene kadar çekiyoruz. Fıstık örgüsü yaparak başladık. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar zincirimizi çektik. Ben bu ipi koparmıyorum. Şurada dursun. Fıstık tarafından patiğime ipimi geçireceğim. Bu şekilde. Bu şekilde geçirdim. Şimdi diğer ucuna geliyorum. Katımızın birisini koparıyoruz. Makasla keselim. Şimdi buraya aynı başta yaptığımız gibi fıstık örgümüzü yapıyoruz. Yine zincirin içine batarak Yine bu ipimizin ucunu bu şekilde sağlamlaştıralım. İpimizi kesiyoruz. Kalan ucumuzu bu şekilde buralardan geçirerek kaybediyoruz. Evet, ipimiz de hazır. Diğer işin ipini de yapıp bitmiş halini size tekrar göstereceğim. Patiklerimizi bitirdim. Bu şekilde yeleğin modelini uygulamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de denersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.